Birçok kişi kanalımızı takip ediyor fakat bildirimler açık değil. Bildirimleri açmanızı da sizden bilhassa rica ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi tümü yazan sekmeye basıyorsunuz ve bütün bildirimler size ulaşmış oluyor. Bir diğer uyarım da şu. Instagram adresim değişti. Ben şimdi açıklama kısmında da yeni Instagram adresimi yazacağım. Takip edebilirsiniz. 1000'i geçtikten sonra ara ara canlı yayınlar yapmayı düşünüyorum. Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu hangi vize türüyle hangi ülkelere rahatça gidebilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Birinci ülke olarak Amerika Birleşik Devletleri olacak. Biliyorsunuz Türk vatandaşlarının genelde müracaat ettiği vize türü Work and Travel'la gitmek oluyor. %95 onay oranıyla en çok vize onayı alan vize türü. 4 aylık bir vize veriliyor size. Bu vizeyle gittiğiniz zaman hem çalışıp hem de eğitim alabiliyorsunuz. Tabii birçok insan bu vizeyle gittikten sonra da biliyorsunuz Amerika'da kalıyorlar, statüyü değiştiriyorlar. Orada başka okullara kendilerini yazdırıp yıllarca kalabiliyorlar. Birçok örneğini de YouTube'da görmüşsünüzdür. Yani işin özü Work and Travel Amerika'ya gitmekte en uygun olan vize türüdür. Harcayacağınız para ise 3500-4000 dolar civarında bir maliyeti var. Sizi götürecek aracı, firma hangisi ise bu aldığı bedel bu kadar oluyor. Bunun yanında orada harcayacağınız miktarda cep harçlığı dahil 4000 ile 5000 dolar arasında değişecektir 4 ay boyunca. Amerika Birleşik Devletleri'nde öğrencilerin yıllık harcamaları 10 ile 18 bin dolar arasında belirlenmiş. Bunu da dipnot olarak düşelim. Şimdi ikinci ülke olarak şunu söyleyeyim. Kanada. Kanada ile ilgili biliyorsunuz bir oluşum şirket kurduk biliyorsunuz. Bizi sıkı takip edenler videolarda görmüşlerdir. İzlemeyenler de varsa açıklama kısmında linki bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz Kanada ile ilgili paylaşmış olduğumuz videoyu. Kanada'ya en basit vize türü şöyle söyleyeyim. Meslek eğitimi almak üzere başvurduğunuz zaman siz Kanada'ya çok rahat bir şekilde gidebiliyorsunuz, vize alabiliyorsunuz. Bununla ilgili biz detaylı bilgileri bize ulaşırsanız, kafanızda eğer soru işaretleri varsa bizim bağlantımızla Kanada'ya gelmek istiyorsanız, tabii ki eğitim amaçlı, meslek eğitimi amaçlı istiyorsanız bize ulaşın. Biz size gereken yardımı yapalım, yardımcı olalım. Hatta web sitesinde yine aşağıda açıklama kısmında paylaşacağım. Oradan da inceleyebilirsiniz. Kanada'da şöyle bir durum var. Bahsetmiştim. Kısa geçelim. 2 yıl meslek eğitimi aldığınız zaman size devlet oturum hakkı veriyor ve çalışma hakkı veriyor. Orada kalmak ya da geri dönmek size bağlı oluyor. Yani işin özü 2 yıl orada kendi dişinizi sıkacaksınız. Daha sonrasında zaten kalma hakkını elde etmiş oluyorsunuz. Bu da büyük bir avantaj. Böyle düşünün. Bu eğitimin bir yılı Normal eğitim alıyorsunuz, ikinci yılı staj görüyorsunuz. Dil eğitimi içinde İngilizce eğitimi veriliyor. 2 ay akademik eğitim görüyorsunuz. 5 ayda normal İngilizce eğitim alıyorsunuz. 5 artı 2 yapıyor. İngilizcesi olan insanların da test ediyoruz biz. Eğer durumu iyiyse İngilizce'de sadece akademik 2 aylık bir eğitim alıyor. Daha sonrasında hemen meslek eğitimine başlıyor Kanada'da. Bunu düşünenler de varsa Kanada ile ilgili bize ulaşsınlar. Vize türlerinden yine tekrar edelim. Kanada'ya gelmek için meslek eğitimi vizesi çok uygun. Üçüncü ülkelerden bahsedeyim. Yani gidebileceğiniz ne var? Avrupa Birliği, Avrupa kıtasındaki ülkeler. İşte bir sürü ülke var. Bunlara gitmek istiyorsunuz. Burada herkesin şunu bilmesini istiyorum. Son zamanlarda Schengen vizesinde Türk vatandaşlarına maalesef %90 oranında red geliyor. Yani %10 alanlar var. Yani her 10 kişiden sadece bir kişi Schengen vizesi alabiliyor. Bu sıkıntılı bir durum tabii ki. Ama ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın, Avrupa Birliği içerisinde kurucu ülkeler var. Almanya, Fransa, değil mi? Bu ülkeler kendini koruyorlar. Neden koruyorlar? Fazla insan almamaya çalışıyorlar. Yeterli olan iş gücünü ülkeye çekmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla seçiciler. Dil faktörünü ortaya koyuyorlar. Yetenek faktörünü ortaya koyuyorlar. Bunun yanında işte iş becerinize bakıyorlar. Yani bayağı bir didikliyorlar sizi. Evraklar hazırlıyorsunuz vesaire. Birinci sınıf Avrupa Birliği ülkelerine işte kurucu üyeler dahil. Bunun haricinde kalanlar size köprü olacaktır. Hangileri? Slovenya, Slovakya, işte bunun yanında Bulgaristan, Romanya, Letonya, Litvanya, Portekiz, bu ülkeler üzerinde, Macaristan, bu ülkeler üzerinden ilk etapta bu ülkelere gidersiniz. Buralarda işte çalışırsınız ya da eğitim hayatınızı devam ettirirsiniz. Orada bu ülkelerde ilk etapta oturum almaya çalışacaksınız. Oturumu o ülkelerde aldıktan sonra diğer Almanya, Fransa, İspanya, işte İtalya, işte Hollanda, Belçika, daha da ötesi Norveç, Danimarka, İsveç, bu tarz daha böyle top seviyede high class olan ülkelere gidebiliyorsunuz. Yani burada bilmeniz gereken şey şu, vize türü olarak. Mesela Schengen vizesinde ya da çalışma vizesinde, öğrenci vizesinde en kolay alabileceğiniz ülkelere bakmanızı tavsiye ediyorum ben. Buralardan vize alma ihtimaliniz daha yüksek. Alıyorsunuz. Girdikten sonra orada oturum izni alıyorsunuz. Daha sonrasında diğer ülkelere rahatça zıplayabilirsiniz. İşin özü bu. Dördüncü seçenek olarak da hani vize türlerinden bahsediyoruz. Genelde hep biz Avrupa'ya, Amerika'ya, işte Kanada'ya gitmek istiyor birçok kişi ama bunun yanında alternatif ülkeler de var. Nedir? Arap coğrafyası. Yani ne bileyim Suudi Arabistan, Bahreyn, Umman, işte Kuveyt, Katar, Bu ülkeler biliyorsunuz zengin. Daha sayamadığım birkaç ülke daha var. Bu ülkelere genelde Türkiye'den işçi olarak, işçi statüsünde birçok firma işçi götürüyor. Ve o ülkelerde biliyorsunuz hep Asyalı insanlar çalışıyorlar. Hizmet sektöründe, genelde inşaat sektöründe. İnşaat sektörüyle alakalı bir sürü iş ilanı var. Yani bunu Türkiye'den bulabilirsiniz. Aracı şirketler de var. Sizi işe entegre ediyorlar. İşte bu Arap coğrafyasına gitmeniz için. Bunu neden anlatıyorum? Bunlara vize almanız daha kolay olacaktır. Şöyle düşünün. Para kazanma niyetiyle gideceksiniz. İşte bir inşaat şirketine girdiğiniz zaman size işte 5000 dolar neyse, 6000 dolar ya da 3000 dolar neyse bu parayı cash verecekler. Siz 2 yıl, 3 yıl neyse çalışacaksınız. Yemeniz içmeniz o şirketlere ait olacak. Kalma yeri onlara ait olacak. Siz sadece temiz maaşınızı alacaksınız. Banka hesabınıza yatıracaksınız. Bu para birikim olacak sizin için. Bu parayı gelip Türkiye'de de kullanabilirsiniz ya da başka bir hayalini kurduğunuz Avrupa ülkesi ya da Amerika'da bir yatırım amaçlı bir birikim sağlamış olacaksınız. Dolayısıyla bu Arap coğrafyasını da yabana atmayın. Bununla ilgili de iş başvurularını ilanlardan görebilirsiniz. En kolay alabileceğiniz vize türü zaten bu ülkelere kolayca vize alabiliyorsunuz. Bazıları zaten vizesiz. Bu ülkeler içerisinde en top seviyede olan da zaten Katar biliyorsunuz. En zengin ülke konumunda. Dolayısıyla ilişkilerimiz de iyi Türk vatandaşlarının. Buraya bir odaklanın derim ben. Bir de 5. madde olarak şöyle söylüyorum. Seçenek daha doğrusu. Mesela Avrupa Birliği içerisinde, Avrupa kıtasında örnek veriyorum. Bazı ülkeler var vizesiz giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Fiyat olarak mesela Sırbistan çok ucuz bize göre. Bosna Hersek var. Umman, Kosova, Panama var, Karadağ var. Yani bu ülkelere de gidebilirsiniz. Zaten 90 gün vizesiz giriş sağlıyorlar size. Ha şimdi aranızdan çıkanlar olur diyebilir. Yani oraların da ekonomileri çok kötü vesaire diyebilirsiniz. Gayet normaldir ama seçenek seçenektir. Girip oralarda da örnek veriyorum. Tatil amaçlı gidersiniz ama o arada bakarsınız oralarda kendinize iş bulabilirsiniz ya da işte oradaki birileriyle tanışıp bir yol gösteren olur, bir şey olur. Yani harekete geçmezseniz zaten bir şey olmayacak. Onu bilin. Avrupa coğrafyası tanıdığınız yer. Makedonya da var bu arada, onu da söyleyeyim, aradan kaymasın. İş amaçlı ya da yaşam amaçlı, eğer çok böyle Türkiye'den çıkmak istiyorsanız, böyle acil bir şekilde atayım ben kendimi nere olursa olsun diyorsanız alın size seçenek. Avrupa'da bu saydığım ülkelere de girebilirsiniz vizesiz bir şekilde, kendiniz de orada bir hayat kurabilirsiniz. Hatta Tayland var bunun içerisinde. Tabii Güney Kore'yi dahil etmek isterdim ama eskiden evet vize uygulamıyorlardı bize. Şimdi biz gri listeye girdiğimiz için artık maalesef Japonya'da da dahil buna bize vizesiz girişleri askıya almışlar. Dolayısıyla Türk vatandaşlarına sıkıntı yaratıyorlar. Maalesef bu bizden kaynaklanıyor aslında. Birçok insan normal şekilde ülkelere girmek istiyor. Hakkı olan insanlar var. Çok donanımlı insanlar var. Bakın haberlerde de siz izlemişsinizdir. Schengen vizesi çocuklar, gençler evraklarını, her şeylerini hazırlıyorlar. Dört dörtlük. Bakıyorsunuz evet hazırlamış ama red yiyor. Alınmıyor ülkeye. Ya da işte bir iş başvurusunda bulunacak. Bütün evraklarını hazırlıyor. Bir pürüz çıkartıyorlar muhakkak. Çünkü neden? Ya diyorlar bu adam Türk vatandaşı belki. Yani ön yargı var ve maalesef ülkemiz göçmen çöplüğü olduğu için onların statüsünde koyuyorlar bizi. Afrika ve Afganistan statüsüne kadar düştük biz. Üzülüyorum ama inşallah düzelecek. Yani umutsuzluğa kapılmayacağız. Siz kendinizi yetiştirmeye bakın ve hayallerinizden asla vazgeçmeyin. Kimin ne dediğinin hiçbir önemi yok. Bu devran elbet dönecek ve siz istediğiniz ülkelere ya da istediğiniz yaşantıya kavuşmuş olacaksınız. Yeter ki böyle kendinizi dinç tutun. İstek ve arzularınızdan, hayallerinizden vazgeçmeyin. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın diyorum. Bay bay.